Heh, tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sesli çocuğun okulda neler yaşanıyor, neler yapıyor. Şimdi onu çekeceğiz. Yeni videomuza geçelim. Buradaki herkes
Bu herif deli ya. Hep
Kanka ağzına.
Abim pide almaya gitti orucumuzu açacağız bir saat sonra. Allah kabul etsin.
Lan oğlum uyan.
Yok ben.
<laughs> Ne öğretmenim, ne oldu? Niye ders uyuyorsun? Hocam dün gece uyuyamadım da kötü bir rüya gördüm. Sesli çocuk beni öldürüyor diye.
Bu perdeyi görüyor musun?
Evet, bu sesli çocuk da korkulu zaten. Neyse oğlum.
Lan orucu.
Serbestsiniz. Neyse. Tamam. Neyse. Şu arkadaki oğlum. Bu nasıl yine mi çıkarıyorsun?
E niye pazar salçalı şeyde?
Efendim sizin
Salçalarında.
şimdi okulda olay çıkama vakti.
Bir saat falan diyor.
Aman açıyor.
Senin yüzünden oldu, kafanı karıştırma.
Aman.
Sen laf etmeyi çeneni harcayacağını biraz beynini çalıştırsaydın içmezdi.
Ne bozulmadı.
Annen su içti, moralim bozulur mu? Yok oğlum, bir de İskender gömseydin üzerine tabii ki bozulur.
Amına kodum.
Şaban senin yüzünden bozuldu.
Koduklarım.
Sensin lan küçük şey.
Ana.
Akşam sana size gelir mi?
Ah. Oh.
Gelme, pidemizi bitirme.
Oh.
Ne var be, bir lokma yiyeceğim. At abi, hep senin yüzünden.
Ah, yapma. Yapma dur.
İskender'in bilmediği bir şey vardı.
Dur dakika arkadaşlar.
Bu alemde
Heh tamam. Amına koduklarım. Geber.
İstediğinizde konuşabildiğinizi bildiğimi biliyorsunuz değil mi? Ben de çok geçmeden konuşurum.
Evet. Mutfağı yapıyor.
Konuşakların konuşabildiğini biliyorum.
Balkonda.
Ben gerçek
Gel bakayım buraya uşak.
Ben şimdi gidiyorum. Geleceğim birazdan. Gideyim bari.
He.
Ya konuşuyorsun ya da iki yere atarım. Duyuyor musun Can abinin oyuncağı? Bir, iki,
Gene cumartesi gene de
Kanka. Can abi. Satılmış beyler.
60 sene çocuk var.
Ben sana bayılıyorum sanki. Rafadan tayfanı gördüm. Abin nerede? Yaklaş söyleyeyim. Ne var be? Abim ders çalışıyor. Gene mi? Bence sen de çalış. 20 olmuşsun matematikten. Ne yapayım? Satılmış matematik bana çok zor geliyor. Matematik nasıl bir şey?
Öyle ben de Bakalım söyledim bir yerlere haber yok.
Herkes çok korkuyor. Yani şöyle düşün. Şirinlerdeki Gargamel. Gargamel mi? Rafadan Tayfa'daki kötü adamlar gibi.
He.
O kadar mı kötü bir şey matematik? Yani kötü değil ama altıma sıçratıyor. Kaç yaşında adamsın, niye altına sıçıyorsun? O anlamda dedim. Mecaz olarak dedim. Mecaz ne demek?
Şimdi.
Eben. Hop hop. Ebem hakkında düzgün konuş. Beden dersi nasıl? Herkes çok seviyor. Onu da Rafadan Tayfa Hayri olarak. Hayri gibi mi düşüneyim? Ve ya da Sıdıka gibi mi düşünsen? Ya da ben elimin tersini bir tane sana yapıştırsam.
Ramtasyon.
Şaka yaptım. Sen sülük gibi böyle duvar yapmışsın ha.
Ha ne olacak?
Sülük ne? Sülük gibi bir şey mi? Burnumuzdan çıkan yeşil mi? İyi sus be.
Ne olacak fizikte?
Kanka. Satılmış. Buyurun benim. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ya yeni bir çizgi filme başladım. Çok enteresan. Niye be? Vallahi Hulk var ya, yeşil dev. Onun çocuğunu Spider-Man kaçırıyor. Niye? Dur dinle. Sonra Hulk motorla atlıyor. Motorla çocuğunu kurtarmaya gidiyor. Sonra Spider-Man'i karısıyla basıyor.
Yok abi. E karısı kim?
Karısı da Squid Game'deki karı.
Mehmet yarın gidecek mesela rehabilitasyona.
Lan ne alaka bunlar?
Yarın bir şey gün alıyorlar.
Bilmiyorum, sanırım kökten yapılar çizgi film. Dur, İtalyan var, sonra Spider-Man Hulk böyle birlikte sıçıyorlar.
Salı çarşamba alıyorlar. Yok, salı çarşamba.
Böyle bir yere sıçıyorlar. Böyle sıça sıça yukarıya yükseliyorlar.
Mehmet akşam almadı.
Ne biçim şeyler izliyor? Ay ne bileyim, sen enteresan olmasın. Arama sonrasında karşıma çıktı. Abi nerede? McDonald's kantininde. Nerede olabilir abi? Tuvalette işte.
Salı çarşamba alacağız dedi.
Tuvalette Maden kazıyor. Türkçenin maden yatakları varmış orada. Çalışma düzenliyor. Ay ne biçim
Yine bir tekstilde bu benim iş gibi baskı.
Allah belanı versin.
Seni çok özledim. Ay satılmış beni mi öptü?
Ya bu baskıya alıştım ya.
Sen benim kardeşimi mi öpüyorsun? Yok ya, şey yapıyordum, dua okuyordum. Kulhu Allah hey. Tıkaya nazar değmesin.
Nazar değil ama elin tersi sana bir değecek satılmış. Ne konuşuyordunuz siz bakayım?
Akın Hayri'nin ağzına osurmuş be.
Biraz domates alayım da diyor, domates yapayım diyor. Biraz daha konserve.
Kanka. Satılmış. Akın Hayri'nin ağzına osurmuş be.
Yok be, 12 bu 12 13'ten aldım işte konserve yaptıklarını.
Neyse. Şimdi buradan kaçma vakti.
Kanka. Satılmış. Buyurun benim. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ya yeni bir çizgi filme başladım.
Videomuz bu kadardı.
Çok enteresan. Niye be?
Neyse.
Vallahi Hulk var ya, yeşil dev.
Ben orospu çocuğu kaç.
Onun çocuğunu Spider-Man kaçırıyor.
Şaka yaptım.
Niye?
Hey.
Dur dinle. Sonra Hulk motorla atlıyor.
Hadi bay bay. Benim adım Mehmet Adal.
Motorla çocuğunu kurtarmaya gidiyor. Sonra Spider-Man'i karısıyla basıyor.
Yok abi. E karısı kim?
Karısı da Squid Game'deki karı.
Ha, domates,
Lan ne alaka bunlar?
Oğlum bu ne?
pazar, şey, pazar
Bilmiyorum, sanırım
Bitiremedim videoyu.
pahalanmış biliyor musun?
Dur, İtalyan var.
Neyse hadi. Neyse hadi.